Gözlerimde geçmişin puslu bir aynası. Bir çocuk çığlık atar, duyulur yankısı. Taşlı yollar aşındırır yüreğin tabanını. Herkes bırakır elini, yalnız taşır sınavını. Karanlık fısıldar dibe gecelerden bir iz. Nefsimle savaşırken kalır ruhum sessiz. Tutunacak dal ararım gökyüzüne bakan ama yollar dikenli, düşler hep yıpratan. Bir yanım isyan eder, bir yanım direnç. Adam olmak zordur, sabır ister dengeç. Dost yüzlü maskeler düşer birer birer. Karanlıkla dans ederken ışığa döner haber. Her adım bir öyküdür, iz bırakır tozda. Kalbimi korumak gerek bu çürüyen pozda. Sözlerimle inşa ederim kendimi, duruşumu. Çünkü iyilik kurtarır bu dünyadaki ruhumu. Sonunda görürüm aynada bir adam, gölgesiyle barışmış, yürür doğru tamam. Hayat dik duranları sever, eğilmez başları. Ve ben de taşırım gururla tüm yara izlerimi. Karanlık fısıldar dibe gecelerden bir iz. Nefsimle savaşırken kalır ruhum sessiz. Tutunacak dal ararım gökyüzüne bakan ama yollar dikenli, düşler hep yıpratan. Bir yanım isyan eder, bir yanım direnç. Adam olmak zordur, sabır ister dengeç. Dost yüzlü maskeler düşer birer birer. Karanlıkla dans ederken ışığa döner haber. Her adım bir öyküdür, iz bırakır tozda. Kalbimi korumak gerek bu çürüyen pozda. Sözlerimle inşa ederim kendimi, duruşumu. Çünkü iyilik kurtarır bu dünyadaki ruhumu. Sonunda görürüm aynada bir adam, gölgesiyle barışmış, yürür doğru tamam. Hayat dik duranları sever, eğilmez başları. Ve ben de taşırım gururla tüm yara izlerimi.